Evet. Manzara bu şekilde. Tırmanışa devam ediyoruz.
Manzara budur. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Burası Karadeniz değil. Aksaray Hasan Dağı. Saat 5 sıraları yürüyüşümüze başladık. Evet, 12 Haziran Cumartesi saat 5.30. Hırslı dağcılarımızı görüyorsunuz. Çok hırslılar. <laughs> Nurullah hocam. <laughs> Hasan hocam. Arkada Bektaş Bey. Mükemmel bir manzara. Bulut deryası arkadaşlar, mükemmel. Evet, adım adım Hasan Dağı'na doğru tırmanıştayız. Gördüğünüz gibi bulutlar, sis bulutları bizi takip ediyor. Yönümüzü karşı zirveye koyduk. 2 saatlik daha yolumuz var. Adım adım ilerliyoruz. Şu karşısı Hüseyin Dağı dedikleri dağ. Burada bembeyaz çarşaf örtüsü mükemmel. Evet arkadaşlar, aşağıdaki gruba tahmini 1-1,5 saat civarında fark attım. Aşağıdan geliyorlar. Burada esne. Ben şu an zirveye yakın Hüseyin Dağı. Şurası Küçük Hasan Dağı. Bunun bir arkası Evet. Hasan Dağı'nın buradan aşağı inmemize gerek var mı? Nurullah Hoca'yı bekleyeceğiz. Burası ne taraf? Ankara tarafı. Yani Aksaray tarafı. Bura taraf arkadaşlar. Bu tarafta Niğde, Aladağlar, Demirkazık. Şu iki çatalın tam sol tarafında meşhur bizim Medetsiz. Karşıda Erciyes, tam bulutların üstünde. Mükemmel ya. Mükemmel.
Ne diyor?
Çay var mı çay? Çay var mı? He he gel. Ben geleyim mi? <laughs> Ya adamlar ya. Aman hocam mükemmel oldu ya. Tam aradığım ortam oldu vallahi. Şuna bak ya, mükemmel. Yok böyle bir şey. Şu an bulutlara dokunuyoruz yani. Şu an bulutlar bize dokunuyor dokunuyor geçiyor. Süper. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine zirvelerdeyiz. Mükemmel bir manzara. Hasan Dağ'a doğru tırmanış yapmaktayız. Bulutların üzerinde. Mükemmel. Tırmanışa devam. Evet arkadaşlar, an itibariyle Hasan Dağı'nın zirvesindeyiz. Merhabalar. Mustafa hocamı kutluyorum. Tebrikler hocam. Hüseyin hocam. <laughs> Karıştı. <laughs> Ara sıra. Hüseyin hocam çok tebrik ederim. Harikasınız.
Allah razı olsun. Sen de harikasın. Şimdi
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar.
Bektaş, sana devredeyim.
Tabii ki hocam. Evet. Şu anda Aksaray'ın ilçesi Hasan Dağı 3262 metre zirvesindeyiz. Evet arkadaşlar.
Ve zirvedeyiz. Karşısı büyük zirve ve hala kar var ve mükemmel bir görüntü. Buradan bütün dostlara selam ve zirve! Görüntü bu arkadaşlar. Mükemmel.
Geldim, yürüdüm, bastım. Sıkıntı yok.
Evet.
Sıkıntı yok dese dörtte de çıkarız yola.
<laughs> O da bilmiyordu hocam. Sıkıntı orada.
O da bilmiyordu.
Evet.
Şu kayaya belki vurmayacaktı.
Zirvedeyiz.
Aşağı düzlüğe inecekti, oradan çıkacaktı.
Hocam şu görüntüye bak ya. Yok böyle bir şey. Harika işte arkadaşlar. Küçük zirvemiz. Küçük zirveye ne yapıyoruz? Koşarak gidiyoruz arkadaşlar.
Zirve defteri imza atarken
Evet.
Hüseyin Hoca.
Hüseyin Hoca. Hocamız ilk imzayı ona verdik, şeref hakkını. Mükemmel. Arkadaşlar. Burada olmak için inanın her şeyinizi verirsiniz. Mükemmel. Ve arkadaşlar Hasan Dağı zirvesindeyiz. Mükemmel. Evet arkadaşlar. Size bu ortamı görüyorsunuz. Hocam sizi çok seviyorum. Şuradan bir benim fotomu alabilirsiniz. Mükemmel arkadaşlar ya. Böyle bir yer yok. Yani Olağanüstü bir yer. Evet arkadaşlar. Şu arkası Aksaray. Şu Pamuksu. Diğer arkadaşlarımızı görüyorsunuz. Aşağıdan geliyorlar. Gelmeye çalışıyorlar. Daha doğrusu. Ve bulutların üzerindeyiz. Pamuk gibi. Yok böyle bir şey. Harika bir manzara. Yani gerçekten çok iyi. Evet arkadaşlar. Size bu ortamı görüyorsunuz. Hocam, sizi çok seviyorum. Şuradan bir benim fotomu alabilirsiniz. Mükemmel arkadaşlar ya. Böyle bir yer yok. Yani olağanüstü bir yer.